Evet, ilan ettiler.
Bir Hakan Bayrakçı'yı dinleyelim. Belki o farklı bir bakış açısı getirir.
Evet.
Şimdi.
Evet Hakan Bey, ben bayağı farklı okuyorum arkadaşlardan. Yani bence e, önce nasıl gelişeceğini tahmin edeyim, söyleyeyim. Yanılırsam önümüzdeki üç beş gün içinde dört günlük, beş günlük ortaya çıkacak bir yanılgı olsun. Ama ben böyle uzun süreli diplomasiler, taktikler falan, hayır, konu bu gece bitmiştir. Olay şudur. Bir devletin toprakları üstünde, ki o devletin arkasında koskoca Avrupa ve Amerika var. Ben ayrı bir devlet tanıdım dedi bu akşam Rusya. O devletler, yani oradaki ayrılıkçı Ruslar yarın, bilemediniz öbür gün kendi hükümetlerini kurarlar. Kiev, yani Ukrayna kendi kendine buraya saldırmaz. Önce döner bir Amerika'ya sorar.
Aynen.
Der ki ne yapayım? Amerika mecburi olarak, aslında Ukrayna'da mecburi olarak sizin topraklarınızın üzerinde başka bir devlet ilan edilmiş. Bir başka devlet tarafından. Yani mesela dönmüş Rusya İran'a demiş ki Tebriz, Merv şehirleri ayrı bir hükümet olarak tanıyorum bu gece diyecek. Dediği an İran hükümeti derhal o şehirlere daha bu gece asker sokar. Ertesi gün asker yollar. De facto şudur. Ukrayna ister Amerika'ya sorarak, izin alarak ya da sormayarak mecburdur buralara müdahale etmeye. Ya da tıpış tıpış başını önüne eğip geri çekilir, geri durur. Ki o zaman
Hakan Bayrakçı, şöyle bir sorun var. Ukrayna'nın askeri gücü Rusya ile baş etmeye imkan vermiyor.
evet diyorum, tamam.
Gerçekçi değil yani.
Tabii.
Senaryomu söyleyeyim işte. Senaryomun devamı şu. Buradaki ayrılıkçılara müdahale edecek Ukrayna önce. Mecburi olarak, Rus ordusuna değil. Ayrılıkçılara müdahale ettiği anda dönüp ayrılıkçılar, yani bağımsız devleti ilan edilmiş olanlar Rusya'ya diyecekler ki lütfen gelip müdahale eder misin? Bağımsızlığımı tanımıyor buradakiler diyecek. Ki bu Perşembe veya Cuma günü olur. Ruslar da direkt bu topraklara girerler. Savaş otuz altı saat sürer. Ola ki
Hakan Bey bir dakika. Hakan Bey bir dakika.
evet.
Rusya
Abdullah Bey, olamaz mı böyle bir şey?
Yani ben e, Hakan Bey'in söylemiş olduğuna çok katılmıyorum. E, gerekçem de şu. Şimdi zaten burada bir mücadele var. Yani bu mücadele bugün başlamış değil. Ee, özellikle iki bin on dörtten beri bu coğrafyada e, yani e, on beş bin insan Ukrayna askeri hayatını kaybetti. seksen bin civarında yaralıları var. Şimdi e, Rusya'nın e, eline kart vermemek için Ukrayna şu ana kadar bir e, saldırı yapmadı. Özellikle bu sıcak evrede. Ama Ukrayna'nın sivil halkını Rus pasaportu vermiş olabilir, çift pasaportlu olabilir. yedi yüz bin sivili e, rehin alırcasına, bakın Putin bir anlaşma, bir e, kararname imzaladı. Kadınlar ve çocuklar girecekler. on beş yaşıyla altmış beş yaşın arasında olanlar orada kalacaklar. Şimdi bunların bir direnişe mi zorlanıyor? Ukrayna'ya ordusuna karşı bir mukavemete mi zorlanıyor? Bunları bilmiyoruz. Ama sonuçta onunla beraber bir kaynaşma oldu coğrafyada. Ve pek çok çatışmaya tanık olduk. Bugün çatışmalar şiddetlendi ve Rus topraklarında kendisini göstermeye başladı. Sabah gelen bir haber, bir sınır e, muhafızı tesisinin Ukrayna topçusu tarafından vurulduğunu ve dağıldığını servis ettiler. Ardından Ruslar dediler ki bizim topraklarımızdaki Ukrayna askerlerini biz imha ettik. Özel kuvvet askerlerini. Şimdi böyle olunca açıkçası Ukrayna'nın Rusya'nın eline bir koz verecek şekilde e, hani bir fiili durum var, sıcak çatışma var ama bir taarruz başlatacağını açıkçası ben öngörmüyorum.
Peki Abdullah Bey, Ukrayna U, U,
Şimdi sorun, derin, sorun derinleştirir çünkü yapacağı bu hamle.
Peki senaryomu
peki Ukra,
Zaten bir
bitirebilir miyim ben?
bir, bir saniye Hakan Bey. Ukrayna devleti, ya be, sen benim topraklarımda nasıl bağımsız devlet kurarsın? Bu bana bir savaş ilanıdır demeyecek mi? Bunu böyle algılamayacak mı?
Desin, desin Rusya'ya mı saldıracak?
za, za, zaten savaşıyorlar. Yani savaş yeni bir, ya bugün başlamış değil. iki bin on dörtten beri orada bir mücadele var. Dönem dönem alevlenen, dönem dönem sakinleşen ama son iki gündür, üç gündür e, çok ciddi bir mücadeleye tanık olmaya başladı. Oradaki bir takım işte Agit, e, Agit'e mensup olan bir takım yapılar var. Ateşkesi gözlemlemek üzere oluşturulmuş bir takım Agit e, birlikleri var, taburları var. E, on, onlar e, işte görevlerini yapamaz hale geldiler. Öyle gözüküyor.
Peki bu arada şey varmış, Donetsk'te havai fişeklerle kutlanıyormuş Putin'in tanıma kararı.
Ve o
Hakan Bey bir şey söyleyecek, araya giremedi.
Ben senaryomu bitireyim müsaadenizle. Şimdi Perşembe günü Ukrayna Amerika'dan ve Avrupa'dan da izin alarak oraya müdahale eder. Aradaki fark şu. Bundan önce Rusya bağımsız bir devlet tanımamıştı orada. O sebeple Ukrayna hassas davranıyordu, evet. Zaten çatışmalarda vardı, evet. Hepsi evet. Ama ilk kez Rusya orada kendi tanıdığı ve kendi himayesinde olduğunu da açıkça ilan ettiği iki tane yeni devlet tanıdı. Bu şu sonucu doğurur. Ukrayna oraya mecburdur müdahale etmeye.
Artık çünkü durum Rusya'ya fırsat verip vermemek, bahane verip vermemekten çıkmıştır.
Ama Turgay Güler de diyor ki gücü yok diyor.
Bu şu,
Şimdi şunu
Ya
şu, şu için olur,
söyleyeyim.
tamam ben tamam
şunun için olur.
Burada
bir az kaldı bitireyim
Şunun için olur.
özür diliyorum. Hakan Bayrakçı, özür diliyorum.
senaryomu bitireyim.
Burada bir allegorik durum var. Yani burada katmanlı bir durum var. Katmanlardan bir tanesi şu. O iki bölgede ayrılıkçılar var. İkinci katmansa bu ayrılıkçıları tanıyan, bunların bağımsızlığını tanıyan Rusya var. Şimdi Ukrayna'nın iki işi var. Bu işlerden bir tanesi ayrılıkçılarla mücadele. İkincisi ise hani Rusya ile Ukrayna karşı karşıya gelir mi? Yani sen nasıl buradaki ayrılıkçıları tanırsın diye Ukrayna'nın Rusya'ya savaş açması düşünülemez. Dönelim.
Ukrayna Rusya'ya savaş açmayacak. Şu senaryomu bitirebilsem sonra istediğiniz kadar olmaz deyin.
Biliyorum. Buyurun.
Zaten doğru olup olmadığı da Cuma gününe kadar çıkar söylediklerim.
Hı hı.
Bakın Ukrayna oraya Rusya'ya saldırmak için girmeyecek. Kendi toprağına girecek adam, ne oluyor size diye. Bu gece kutlamalar varmış yani şu e, gösteriler, maytaplar filan patlıyor.
Hı hı.
Yarın veya öbür gün Ukrayna buralara müdahale etmek zorunda. Rusya'ya değil, buralara, buralara.
Hı hı.
Ama Putin öyle kurnaz bir oyun kurdu ki bu yeni devletçiklerde Putin'e lütfen gelir misiniz, bunlar bize saldırıyor diyecekler. Rus ordusu da girer oraları dümdüz eder. Savaş otuz altı saat sürer.
E Ukrayna bunu öngöremiyor mu yani?
Ha,
Öngörmeyecek mi?
kim neyi öngörmeyecek mi?
Ukrayna.
Ukrayna bazı durumlar vardır, mecbursunuzdur. Şu andan itibaren sizin topraklarınızda iki yeni devlet ilan edilmişken siz peki abi dediğiniz an o zaman zaten iş çığırından çıkmıştır. Rusya adımları peş peşe atar.
Şimdi
Son olarak da şunu söyleyeyim. Geriye bir tek karar kalıyor Ukrayna için. Ya bu toprakları otuz altı saat sürecek kısa çarpışmalardan sonra bırakır, çekilir, gider. Rusya buralara girer. Bağımsız da yapmaz. Usulen bağımsız yapar. Rus topraklarına katar. Ha eğer ola ki Amerika biraz dolduruşa gelip burada büyük çaplı bir savaş işine geliyorsa Amerika'nın o da, eğer e, ciddi bir saldırı yap, buraları tutunmaya çalış diyecek olursa ve üç yüz dört yüz Rus askeri ölecek olursa Ruslar orada durmazlar. Direkt Kiev'e doğru da devam ederler. Yani ben Cuma gününe kadar Ukrayna ordusuyla Rus ordusunun çarpışacağını ama bu savaşın da yirmi dört saat ya da otuz altı saat süreceğini, Rusların buraları dümdüz edeceğini tahmin ediyorum.
Peki
ben de
Gerisi Ukrayna'nın inisiyatifine kalmıştır.
Abdullah Bey bir dakika. Bir dakika. Şimdi bu Putin bu tanıma işini dünyaya böyle bir görsel e, sembolle ortaya koymaya çalışıyor. İmza törenini de böyle yayınlıyorlar. Hazır mı o görüntüler Onur? Hani Putin bakın nasıl e, bu Donetsk ve Luhansk'ı tanıma işini nasıl bir imza şeyine e, bir törensel. Bunun da bir anlamı var herhalde değil mi Abdullah Bey? Böyle bir dünyaya meydan okuma, efendim hani sembolik bir anlamı var böyle bunu.
Hayır, bir de bir buçuk saat adam derdini anlattı ki hani biz haklıyız diye anlatmak için. Yoksa niye o kadar konuştun ki müdahale etmeyecek olsun?
Ya, tabii tabii bu imzayı haklı göstermek için.
Şimdi e, ben şunu, şunu, şunu söylemek istiyorum.
İmza dediği de dediğin savaş. Neyse pardon.
Bakın, Putin veya Rusya ne kadar e, kendilerinin haklı olduğunu gerekçelendirirse gerekçelendirsin, ne kadar bununla ilgili e, bütün dünya kamuoyu önünde e, bu tür e, bir takım programlar icra ederse etsin, gerçeklik şu: e, bir ülkeye müdahale ediyor. Egemen, bağımsız bir ülkeye müdahale ediyor. E, gerekçesi ne? Benim anakaram bir varoluşsal tehdit altında. Senin tercihlerin yüzünden. Şimdi soru şu. E, yani diyor ki benim kenar kuşağımdaki hiçbir ülke benim güvenliğime aykırı bir şekilde bir tercih üretemez. Uluslararası hukukta böyle bir norm yok ki. Yani diyor ki ben güçlüyüm. Sen, sen e, kendi başına Rusya'ya rağmen bir karar alamazsın. Ben de asker olarak buna müdahale ederim. Şimdi burada ben Rusya'nın e, çok haklı olmadığını düşünüyorum. Evet, kendince haklı, doğru. Ama bir diğer tarafı da bir başka gerçek daha var. Amerika Birleşik Devletleri de son derece akıllı bir stratejiyle işte e, geniş açık kapı politikasıyla birlikte e, Sovyetler Birliği'nden dağılan pek çok ülkeyi aldı ve Rusya'nın sınırlarına kadar dayandı. Şimdi e, bunu da işte nasıl yaptı? Demokrasi, insan hakları, özgürlükler, egemenlik hakları gibi bir takım cümleleri kurarak yaptı.
Putin de buna isyan ediyor.
Buna isyan ediyor. Şimdi burada meselenin çözülmesi lazım. Nasıl <coughs> çözecek? Çözümün adresi belli aslında. Yani Amerika Birleşik Devletleri Rusya'ya evet biz Ukrayna'yı e, NATO'ya almayacağız derse, bunun garantisini verirse ve bununla ilgili e, bir e, siyasi e,
Ya bu garantiyi Abdullah Bey'in sesi... Abdullah Bey bakın bu garantiyi bu garantiyi veremez.
siyasi bir uzlaşma, siyasi NATO'ya girmemesi ve Amerikan silahlarının e, Rusya'nın sınırlarına dayanmaması.
Anladım ama Ukrayna anayasasına NATO'yu NATO'ya girmeyi koymuş.
Kararlardan sonra yani
Yani anayasal bir madde olarak koymuş.
al
Bir dakika bir şimdi bu karardan sonra Kiev'deki en büyük meydanda ne oluyor?
Yani protesto gösterileri var mı? Ona bir bakabilir miyiz ya? Var mı? Gör- canlı görüntüler var diyor Onur. Getirebilir miyiz ekrana onu?
Şimdi
Ha şu.
Pek bir gösteri yok ya.
Burası meydan. Protesto falan yok. Her şey Kiev'deki Özgürlük Meydanı.
İşte bu ne de bu ne demek biliyor musun?
Aa, burayı hatırlıyorum. Evet. Şuraya gitmiştik biz de. Hiçbir şey yok yani. Hayat normal akıyor, değil mi?
Normal. Evet, çünkü zaten bu iki bölgedeki problem bugün ortaya çıkmış, dün başlamış bir problem değil. Burada Kiev'in baktığı yer şurası. Ki, diyor ki Amerika sen buna ses çıkaracak mısın? Avrupa sen buna ses çıkaracak mısın?
Ha, onu bekliyor diyorsun.
Ee, başından beri bana sen haklısın, sen haklısın dedin. Arkamda duracağına söz verdin. Şimdi ahan da böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ne yapacağız diyor.
Peki Ukrayna ile Rusya'nın silah durumuna bir bakabilir miyiz? Var mı ikisini karşılaştırabileceğimiz e, mevcut Rusya ve Ukrayna? Yani karşı karşıya gelirlerse nasıl bir tablo çıkar ortaya? Onur?
Bütün rakamlar bire sekiz.
Evet.
Evet, yani savaş uçağı Rusya'nın sekiz yüz, Ukrayna'nın kırk iki, hava aracı Rusya'nın dört bin küsür, Ukrayna'nın iki yüz seksen beş, askerlik yapmaya elverişli insan elli milyon, on beş milyon, tank on üç bin iki bin beş yüz, zırhlı araç.
on beş milyon.
O, yani bir defa bir devasa güç var.
Ya, kıyas kabul etmiyor.
Kıyas, kıyas kabul etmez.
<laughs>
Yani hakikaten <laughs> e, ancak ve ancak Ukrayna Rusya'yla Batı'yı arkasına alarak
Evet.
Alarak, evet.
e, mücadeleye girişebilir.
Orada işte orada Ahmet Bey ama şöyle bir şey. Şimdi eğer e, hani Amerika pozisyon alırsa
Ha bu arada o havai fişek görüntüleri de geliyormuş. Onlara da bir bakalım.
Şimdi düşünsene, Kiev'de hiçbir şey yok.
Burası şey, e, burası işte Putin'in bağımsızlığını tanıyacağım, tanıyorum dediği ve az önce imza attığı bölgedeki kutlamalar.
O bölgeler.
Yani havai fişekle kutluyorlar. E, yani biz mutluyuz diyorlar. Rusya, Putin'in bizim e, bağımsızlığımızı tanıyor olmasından memnunuz diyorlar. Burası do- neresi burası?
Donbas.
Donbas bölgesi de hangi kent? Onlardan biri işte, yani çok da önemli değil.
burada yani Amerika eğer e, bir açık pozisyon alırsa Ukrayna'ya dönük zaten hani biz başka bir faza geçeriz. Orada bence Biden çok açık pozisyon almayacağın ipucunu geçen haftaki basın toplantısında verdi. Dedi ki bizim Ukrayna'da ne bizim ne NATO'nun işte füzesi yok ve olmayacak. NATO, e, Ukrayna'nın kısa vadede NATO alınacağı dair de bir deklarasyon da yok. Ama burada Putin çıtayı yükseltti. Çok mesela daha önce ilk bu tartışmalar başladığında Putin'in dediği şey Donbas bölgesindeki Rus vatandaşlarıma Ukrayna kötü muamelede bulunuyor. Bunu derhal kessin.
Tamam aracı olalım, keselim. Şimdi bugün bambaşka bir şey diyor.
Devlet
Ukrayna diye bir devlet yok. Lenin'in hatası <laughs> diyor falan. Yani işi başka bir yere doğru getirdi. Dolayısıyla burada bence Putin çok yükseltti.
el yükseltti.
Bence Putin savaş <clears throat> opsiyonunu çok canlı masada tutuyor. Burada bence Amerika ne diyecek? Amerika'nın cevabı aslında bizi götüreceği yeri de belirleyecek.
Bir de yani bu kriz, çok özür dilerim, kriz halinin devam etmesi, bu tansiyonun yüksek tutulması Putin'in işine de geliyor.
Şimdi bu iki ülkenin
Tabii.
Doğalgaz fiyatları artıyor, şu oluyor, bu oluyor.
Tabii.
Bedri Baykam.
Kontrolü sağlıyor.
şimdi bu iki ülkenin Çarlık Rusyası, S S C B, Lenin dönemi, Stalin dönemi, seksen dokuz öncesi, <coughs> sonrası, son yirmi yıl her birine baktığımızda herkes kendine göre uluslararası diplomaside neden kendisinin haklı olduğunu öne sürecek tezler öne sürebilir. Ve e, bu zaten bunu yaşıyoruz. E, şimdi burada e, ayrılıkçılar e, biz e, biz bağımsız devlet olduk deyince e, o aynı saniyede e, hani Rusya bunu imzalasa bile dünya veya Ukrayna bunu tanımış mı olacak?
Yok.
Yok.
Öyle bir şey yok.
E, öyle bir şey yok. Yani bu oldu bittiye.
Tam tersi, Batı'da çok büyük bir tepki var.
Evet. Bu evet.
Birleşmiş Milletler toplantıya çağrılıyor filan.
E, şimdi
Arda arda açıklamalar yapılıyor. Ko- kabul etmiyorlar yani şu anda.
e, yani bu yani böyle bir oldu bittiği dünyanın e, bir şekilde hazmetmesi, yutması kolay, hiç kolay değil.
Sıcak gelişmeyi aktarıyorum yani.
Şimdi e, savaşın bir de kişisel insani yönü var. Şimdi biz hep teoriden bahsediyoruz. Sıcak savaş Kiev'e girer, şu olur, bu olur.
Tabii büyük dram.
Ya ne bileyim mesela ben her iki ülkeye de defalarca gittim. Son dönem Ukrayna'da iki, iki sergi açtım, dört beş kere gittim. Şimdi bu korkunç bir şey. Böyle bir savaş yok. Tanka dedi, uçaka dedi. Şimdi ne yapacaklar? Bütün uçaklar aynı anda birbirini bombalayacak da benimkiler daha çok, ben daha çok bombayı al. Yani böyle bir şey olamaz. Yani e, keşke Sayın Erdoğan'ın hani e, ben e, işte her iki ülkeyi bir araya getireceğim, bir barış arayışı da
O devam ediyor.
Süreç devam ediyor.
bulunacağım. E şimdi e, keşke bu gerçekleşebilse.
Süreç devam ediyor.
Ay Putin önümüzdeki günlerde Türkiye'ye gelecek.
E, ve, veyahut da son yirmi dört saat e, Biden ve Putin'in e, buluşacağı e, öne sürüldü. E, böyle bir haber e, yayıldı. Şimdi bu ne kadar doğru? Bu saatten sonra ne kadar mümkün?
Bir reklama gitmem lazım. Sonra konuşmaya devam edeceğiz. Kısa bir aradan sonra karşınızdayız.